Merhaba arkadaşlar. Oğlum ben neden donuyorum ya? Hep donuyorum ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kardeşimi videolarda istiyorsanız onu da getireceğim. Arkadaşlar şimdi bunun finali üçüncü bölümde olacak. Oğlum Baki kertenkele gibi girmek istiyorum bak. Ama tutacak yok. Şimdi arkadaşlar birinci bölümde e, bu komşumuz sapık mı ne? Bununla biraz dalga geçeceğiz. İkinci bölümde yarıda kalacağız. Sonra üçüncü bölümde bu bunu bitireceğiz. Yani bu birinci bölüm arkadaşlar. Yani bu YouTuber'lar satın alıyor oyunlarını ve ben alamıyorum. Tabletimde para yok. Eğer alırsam da babam tahtalı köye yollar kardeşim. Benim ellerim neden böyle? Şöyle koşuyor. Normalde böyle koşması normal mi? Şşş komşu bak. Adam akıllı bir şeye geldik bak. Banyo mu yapıyor?
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Pardon.
Söyleyeyim mi? Merhaba arkadaşlar bir şey.
Hmm, o ne lan, komşu nerede? Arkadaşlar. Ha, o nerede? Yakalayışına bak ya. Komşunun yakalayışına bak arkadaşlar. Hani bizim okulda var ya kızlar böyle miyav yapıyordu ya. Aynı onun gibi yakalıyor. Ne alakasız ya. Aynı onun gibi yakalıyor bak. Bak komşu. Çatına çıkacağım. Camlarını kıracağım. Diyecek bu sapık mı bu ne ya? Bu camları kırık mı neden? Fantazi mi yapıyor? Bu nasıl bir fantazi? Abicim bana öğretme ya. Vallahi öğretme ya. Oğlum ben neden böyle tutuyorum? Baga mı girdi oyun? Yoksa hesap vermediğim için mi? Bana diyordu hesabın yok. Hesap kur. Ben kurmadım. Belki öyle olabilir. Kırdım lan camını. Erkek bak gene. Nasıl koşuyor bir bakayım. Errr, sporcudur bu ha. Sporcudur bu ha. Errr, nasıl koşuyor hele hele hele. Ya arkadaşlar ben de dedim bu komşunu bir adam akıllı bir oyun. Uf, sporcu, sporcu abim benim. Sporcu abim. Oh hadi koş koş koş. Koş koş. Samet'in koşuş anı bakın. Samet koş kaleye koş koş. <laughs> Samet'in koşuş anı. Samet kaleye koş Samet. Samet neden mekik çekiyorsun Samet? Samet Türkiye'de kaybet oğlum. Samet'e bir şey yapamadım. Ya vallahi bir şey yapamadım. Şimdi arkadaşlar kardeşimi videoyu istiyorsanız ben çağıracağım tabi. Ben Can Demir'im ama. Yok ben Bakir'im. Bak gene yakaladım. Oğlum gel lan. Seninle düet yapacağız. Birebir. Sen John Cena'sın, ben Rey Mysterio'yum. Rey Mysterio.
Arkadaşlar ben dedim şu e, komşumun damacanayı var ya, kafasına atacağım, beyni kan olacak. Neredesin lan? Hokkabazcı. Bir iki üç. Nerede lan o? Ay, yanlışlıkla onun çiçeklerini gördü. Banyo yapıyormuş. Bak bak hele sporcuya bak ya. Yanlışlıkla onun kestaneyi çizdirdik ha. Komşu kestaneyi gördüğüm için özür dilerim. Bak sen çöpsün diye sana çöp atıyorum. Bak helal et. Gel bu. Oğlum sen kim? İşlemiyor ha. Oğlum nasıl geliyor? Tamam. Şımarıklık yeter. Arkadaşlar oyun bu, benim tabletimde oyun böyle karı, kararıyor, oynamıyorsun, reklam çıkıyor yemin ederim ki. Oğlum benim ellerim neden böyle baga mı girdi ya? Bu ne, ne bir şey ya? Arkadaşlar bu arada videomuz on yirmide bitecek.
Hani on yedide bitecekti?
Oğlum on yirmide bitecek dedim zaten. Arkadaşlar bu arada kardeşim. Kardeşimin videoya gelmek istiyorsanız siz yapın arkadaşlar. Orasına ben besin. Hele bakayım şu komşunun tütüsü açık mı? Hayır bak bak o gördü, koş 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 koş. Yanlışlıkla bacasına vurdu. Bacası ne yapmış? Bacağına vurduk. <coughs> Hocam sen dedek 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 dedektif misin amın?
Değil. Senle beraber gideceğiz değil.
Arkadaşlar dedektif olmuş ya. İki saattir o konuyu söyleyemedim. Bir dakika arkadaşlar. Komşu şaka yapacağız. Komşu neredesin komşu? Nerede lan o? Lan Ramazan ayındayız. Kalk kalk sahura kalkacaksın daha. Daha sahura kalkacaksın. Kalk lan göbüşünü yediğim. Oğlum nasıl çıkıyor lan? Burada mı kaldık biz oğlum? Oğlum biz burada kaldık. Dur bir bekleyin ne yapacaklar. Hatta ooo ayağına bak, kırk bir numara. <laughs> Beni fark ediyor da. Abi beni nasıl fark ettin? Dur. Oo, space attım. Oğlum sen o camı nasıl kırıyorsun ya? Burada bu tam bir enayi arkadaşlar. Bu cam açık. Bu cam, bu camı kırdı salak ya. Bizim komşumuz salak artık. Hello neighbor, merhaba komşu mu? Bunun ismi Kazım Usta zaten arkadaşlar. Nere Egemen'den gördüm. Egemen'in babası dedi ki babası. Babası babası dedi ki. Babası dedi ki oğlum bu Kazım Usta olsun dedi. Tamam biz de kabul ettik ama Bakir Kertenkele <laughs> etmedi galiba. Ben de etmeyeceğim oğlum. Nasıl bir evlat bu? Kuşuşa bak hele. Mahallede atar gibi yürüyorum. Sen nasıl bir şeysin? Şimdi komşuya şaka yapacağız. Ya. <gasps> Diye çığlıklar atıyor sonra yakalıyor ya. Abi neden kafanı yirmi dört saat öyle üç yüz altmış saat gibi sallıyorsun? Sözü de dinleyemedim ha. Bak bak. Bak kapı açık, kapı camdan atlayıp gidiyor. Ne salak bir komşu, beyinsiz. Şimdi komşuya şaka yapacağız. Arkadaşlar geldik. Komşu nerede abi? Beni fotoğrafta böyle ha erkek gibi dur. Oo, vay vay, seni good, seni good. Komşu! Şaka yapacaktık. Senin senin gibi komşu iptal olsun ya. Allah belasını demeyin arkadaşlar. Bela çok kötü bir şey. Belayı Allah sevmez arkadaşlar. Allah belayı sevmez. Pardon. Lan beni affet. Ya oğlum şu kelime de çok yanlış söylüyorum ya. İngilizce hocam diyecek, Türkçe hocam diyecek, matematik hocam diyecek. Oğlum senin Türkçen sıfır mı? Oğlum Türkçe hocası da zaten der ki. Oğlum ben <laughs> diye diyor ya, bu ne biçim komşu ya, böyle komşu mu olur? Ay ben böyle pisli, pasaklı aa, gibi komşu istemem. Hele dur dur, senin elektrik fotoğraf faturan çok geldi, gel dur dur. Kes. Kes lanet komşu seni.
Ha bu arada, arada o eline bir çakma.
Hem de kapat. Ha?
O eline bir çakma.
Bıçak mı?
Çakmak.
Ha.
O eline bir. Ben sana söyleyeyim.
Bizim evdeki moruk gibi. Ya arkadaşlar ben de bir evimi tanıtayım size. Tamam. Şimdi bu çocuğun annesi babasının tablosu yukarıdaymış. Bu çocuk bak, bu çocuk eline bak ama. Eli böyle ya. Oğlum neden güneş vuruyor size?
Ömer abi.
Ne var? Arkadaşlar bir dakika. O cennette kaçındı baksana böyle daha yakışıklı oldu. Ya böyle neden yapıyorum ya? Google fotoğrafı benim videomu yükleyecek, bunu kapak fotoğrafımı sanacaklar, beni gelecek. Arkadaşlar burada benim sulu vazom, her şeyim var.
Hepinize merhaba.
Şimdi bunu açayım, benim de bir faturam gitsin.
Kameranı açık mı Ömer abi?
Açık kardeşim, gelme. Göstermem.
Yüzümü göstermem. Onu can, eğer arkadaşlar onu elli abone olursa
Oğlum bir sus lan. Tamam.
elli abone olursa gösteririm.
Tamam sus, bir boş konuşma. O aman ya Rabbi. Şimdi bakayım bir dolabıma, bakalım dolabımda ne varmış. Aman ya Rabbi, ne kadar da zenginim. Baksana burada burger, patates. Ah! Arkadaşlar şimdi video bitmek üzere. O yüzden bak bu be, e, bu çocuğun babası, bu çocuğun e, bu babasının karısı, bu çocuğun annesi, bu çocuğun Rafadan Tayfa'daki Hayri'ye benziyor bu amına. Vallahi yoksa Hellenik bir kaçırıcı çocuk olabilir mi? Oğlum kameramı oynattım lan. Arkadaşlar Mister Bu da bizim tuvaletimiz arkadaşlar. Burada her sabah e, kakamızı, pardon büyük tuvaletimizi yapıyoruz.
Kakamız ne lan?
Burada da dişimiz, diş fırçalama nerede? Neyse komşu, komşunun evinden çalarız. Burada da duş alırız. Şimdi komşunun evinde fır, diş fırçasını çalacağız. Evet arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Bakalım komşuya. E, nerede lan bu? Komşu nerede acaba? Komşunun evinden biz diş fırçası çalacaktık. Arkadaşlar video bitti, bay bay.